Merhaba arkadaşlar. Ben Din Kültürü Öğretmeni Erdoğan Karaca. Bugünkü ünitemize, yeni ünitemize geçiyoruz arkadaşlar. Kur'an'a göre Hz. Muhammed arkadaşlar. İkinci ünitemiz. Ondan evet mesela arkadaşlar dersimizde neler göreceğiz? Hz. Muhammed'in şahsiyeti, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik yönü, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bağlılık ve itaatı, bir de Kur'an'da mesajlar, Ahzab suresi 45 ve 46. sureleri göreceğiz arkadaşlar. Burada diyor ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında örnek almaya çalıştığımız davranışlar nelerdir? Bunda pek çok davranış var arkadaşlar. Yaşam biçimi ve insanlarla konuşması, insanlara davranış biçimi, insanlara karşı hoşgörü, anlayışla karşılaması. Bunlar zaten var ve biz şu an bunlara bir göz atalım arkadaşlar. Bir, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şahsiyeti. Yüce Allah insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. Kulluk görevini nasıl olması gerektiği konusunda insanlara yol göstermeleri için de peygamberler göndermiştir. Burada demek istediği şu arkadaşlar. Allah-u Teala insanlara Kur'an-ı Kerim'i, yüce kitabı göndermiştir. Onun yanında ise Kur'an-ı Kerim'i anlatması için, tebliğ etmesi için peygamberler göndermiştir. Bu peygamberleri de insanlar arasında seçmiştir Allah-u Teala. Yani insanlar Kur'an'ı belki kavrayamaz, belki neyin nasıl söylediğini anlayamaz diye peygamberler göndermiştir. O da bunları anlatmakla görevlidir arkadaşlar. Daha sonra burada Zariyat suresi 56. ayette arkadaşlar. Burada insanlar ve cinlerin Allah'a kulluk etsinler diye ya da Allah'a ibadet etsinler diye gönderilmiştir arkadaşlar. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu da bir örnek ayetimiz arkadaşlar. Daha sonra Yol göstermek amacıyla insanlığa gönderilen son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü gönderilen bütün peygamberler içinde en son gönderilen peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir arkadaşlar. Toplam 12 bin küsür civar, 120 bin civarında peygamber gönderilmiştir. En sonuncusu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir arkadaşlar. Daha sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olmakla birlikte bizim gibi bir insandır, bir beşerdir arkadaşlar. Beşer, o bir beşerdir. Daha sonra o da bir anne babadan dünyaya gelmiştir. Evet arkadaşlar, peygamberimizin annesi babası daha dünyaya gelmeden önce vefat etmiştir. Annesi ise peygamberimiz 6 yaşındayken Ebva'dan dönerken orada bir köyde vefat ediyor arkadaşlar. Daha sonra büyümüş, maddi sıkıntılar nedeniyle aç kaldığı günler olmuştur. Daha sonra geçimini sağlamak için çalışmış, yorulduğu zamanlarda istirahat etmiştir. Hastalandığında tedavi olmuş. Bir de evlenmiş ve çocuk sahibi olmuş. Peygamberimizin toplam 7 çocuğu var arkadaşlar. Ve birden fazla evlilik yapmıştır. Evliliklerin birçoğunda mesela savaşlarda işte eşi vefat eden ya da zor durumda kalan kadınlarla daha çok evlenmiştir arkadaşlar. Niye? Çünkü onları korumak için. Daha sonra her insan gibi ölümlü olduğunda eceli gelince vefat etmiştir. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bu dünyada belli bir süre yaşadıktan sonra daha sonra vefat ediyor. Şurada diyor ki, de ki ben de ancak sizin gibi bir beşerim. Beşer ne? İnsan, insanoğlu yani. Bu da Fussilet suresi 6. ayette geçiyor arkadaşlar. Bir sonraki yazımızda Yüce Allah insanları uyarmak için gönderdiği peygamberleri yine insanlar arasında seçmiştir. Niye? Çünkü bir ayrımcılık, bir mesela ayrım olmaması için. Çünkü insanlar arasında göndermiştir. İnsanı daha iyi anlayacak yine bir insandır arkadaşlar. Onun için Allah-u Teala eşit davranmış. Peygamber insanlar arasında peygamber seçmiştir. Çünkü peygamberlerin yaşadığı topluma örnek olabilmesi için insanlar arasında seçilmiş olması gerekir arkadaşlar. Daha sonra Hz. Muhammed de ümmetinin sorunlarıyla ilgilenmiş. Bu sorunlara çözüm yolları aramış, Allah'ın emir ve yasaklarına titizlikle uymuş ve ahlaki özellikleriyle ümmetine en güzel örnekler olmuştur arkadaşlar. Bu ne yani? En alttan başlayalım. Ahlaki özellikleri, yani Peygamberimiz insanlara karşı hoşgörülü davranması, güzel bir şekilde konuşması, güzel bir şekilde hitap etmesi ve onlara güzel bir şekilde bakması arkadaşlar.
Daha sonra Allah'ın emir ve yasaklarına titizlikle uyardı. Evet arkadaşlar, peygamber günahsız olduğu için Allah'ın emir ve yasaklarını tam böyle dört dörtlük olarak yerine getirmiştir. Hiçbir şey eksik olmadan yerine getirmiştir. Daha sonra bu sorunlara çözüm yolları aramıştır. Bu sorunlar dediği nedir? Peygamberimiz işte insanlar arasında anlaşmazlıklar olduğu zaman çözüm yolları aramıştır. Niye? Çünkü Muhammedül Emin'dir arkadaşlar. Orada mesela Hacer-ül Esved taşının kaldırılması için Peygamberimiz kabileler arasında yani sıkıntılar yaşanmış. Peygamberimiz ne yapmıştır? Orada bir çözüm yolu bulmuştur. Demiştir ki Hacer-ül Esved taşını bir büyük bez parçasına koy ve her kabileden bir kişi bunun ucundan tutsun, o şekilde yerleştirsin demiştir. Bu bir çözüm yoludur. Yani Peygamberimiz daha çok yapıcı bir özelliğe sahipti. Daha sonra ümmetinin sorunlarıyla ilgilenmiş. Ümmetinin sorunu ne? İşte kimin nasıl bir sorunu varsa o sorun için çözümler aramıştır arkadaşlar. Çözümler üretmiştir. Daha sonra Yüce Allah Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hitaben sen elbette yüce bir ahlaka sahipsin buyurmuştur. Yüce ahlak deyince ahlak şudur arkadaşlar. İnsanların Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak çevresine bir zarar vermeden güzel bir şekilde yaşama biçimidir. Dürüst olmak, yalan konuşmamak ve yaptığı her şeyin bir sonucu olacağını düşünerek o şekilde hareket etmesi. Yani düşünerek konuşması ya da hareket etmesi ve bir terbiyeye sahip olması arkadaşlar. Bu ahlaki özelliktir. Daha sonra güzel ahlak peygamberin şahsında somutlaşmıştır. Somutlaşmak nedir arkadaşlar? Gözle görülen bir şey. Yani ahlakın, güzel ahlakın örneği kimdir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir arkadaşlar. Daha sonra o insanlara Allah'ın istediği insan modelini yaşayarak göstermiştir. Yani insan modeli, hani biz diyoruz ya bazen ya bu insan çok iyi bir insan, keşke biz de bunun gibi olsak. İşte onun gibi olmak istediğimiz insan normalde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun hadislerine, söz, fiil, davranışlarına bakarak o şekilde biz de onun gibi zaten olamayız ama elimizden geldiğince kendimizi düzeltmeye çalışmalıyız arkadaşlar. Daha sonra Hz. Muhammed'in ahlaki özelliklerinden bazıları, bunlar hangileridir arkadaşlar? Her insanda, her beşerde bulunması gereken özellikler arkadaşlar. Sadece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinin yanında bizde de bulunması gerekiyor bu özellikler. Bunlar nelerdir? Güvenilir, mütevazi, merhametli, sabırlı, adaletli, müsamahakar olmak arkadaşlar. Bunların ne olduğuna bakacağız şimdi ama bunları dinlerken de aynı zamanda hayatımıza uygulayalım da arkadaşlar. Hayatımızın bir parçası olsun bunlar.
Evet, Peygamberimizin dürüst ve güvenilir olması. Kuşku duymaksızın inanma ve bağlanma, bağlılık, itimat gibi anlamlarına gelen güven her insanın sahip olması gereken ahlaki bir ilkedir. Güven ve dürüstlük arkadaşlar, bu bir insanda bulunmasa zaten o insana karşı hiç kimse samimi ve güvenilir bulmaz onu. Çünkü dürüst ve güvenilir insanlar daha çok ihlas sahibi, sahih insanlardır arkadaşlar. Biz de onun için elimizden geldiğince güvenilir ve dürüst olmalıyız. Yani insanlara karşı münafıklaşmayacağız. Daha sonra Hz. Muhammed'in ahlaki özelliklerinin biri onun dürüst ve güvenilir bir insan oluşuydu. O hayatı boyunca asla yalan söylememiş ve verdiği sözün gereğini yerine getirmiştir. Yani biz şimdi insanlara bir söz veriyoruz, o sözü zamanında yerine getirmeliyiz. Eğer zamanında yerine getirmezsek verdiğimiz sözün bir anlamı kalmaz. Yalan söylemiş oluruz arkadaşlar. Yalan da Allah'ın hiç sevmediği insanlar arasındadır. Ona göre davranacağız. Bu özelliği nedeniyle ona Muhammedül Emin denilmiştir. Güvenilir Muhammed denilmiştir. Yani biz de Muhammedül Emin'in yolundan gitmeliyiz ve onun davrandığı şekilde insanlara davranmalıyız. Daha sonra güvenilir olması nedeniyle yaşadığı dönemin çoğu kişi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme eşyalarını emanet ederdi. Bu hatta Hz. Hatice annemiz de peygamberimize çok güvendiği için ona kendi ticari mallarını vermiştir ve ticaret yapmıştır. Peygamberimiz daha sonra o malları eksiksiz ve daha fazla bir şekilde tekrar geri getirmiştir arkadaşlar. O da her ne pahasına olursa olsun aldığı emanetleri korur ve sahiplerine teslim ederdi. <clears throat> Burada demek istediği hani bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir akrabamız ya da evimizden biri bize bir şey teslim ettiği zaman biz onu verdiği şekilde tekrar teslim etmeliyiz arkadaşlar. Yani o mala herhangi bir zarar vermemeliyiz. Daha sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güvenirliği, söz ve davranıştaki tutarlılığı kısa zamanda İslam davetini kabul eden insanların sayısının artmasına etkili olmuştur. Niye? Çünkü mesela millet bakıyor, bir peygamber bu şekilde davranıyor. İnsanlara güzel davranıyor. İnsanlar İslamiyet'i daha çok kabul ediyor. İslamiyet'i en çok kabul eden insanlar ise daha çok kadınlar, köleler ve çocuklar arkadaşlar. Çünkü o dönemde, cahiliye döneminde en çok eziyet gören mesela insanlar bunlardır arkadaşlar. Kadınlar, çocuklar ve köleler arkadaşlar. Onun için ne yapmıştır? İslamiyet'in eşitlik dini ve merhamet dini olduğunu gördükleri için İslamiyet'e geçiş yapmışlardır arkadaşlar.
Daha sonra o sana buyurulduğu gibi dosdoğru ol. Dosdoğru olmak ne demektir? Göründüğün gibi ol. Ya göründüğün gibi ol ya da insanları en iyi şekilde ve içten bir şekilde karşıla. Burada ne diyor? O sana buyurduğu gibi dosdoğru ol. Hud suresi 112. ayet. Ayetin gereği hayatı boyunca doğruluktan ayrılmamıştır. Yani Peygamberimiz hayatı boyunca doğruluktan ayrılmamış arkadaşlar. Ne pahasına olursa olsun her zaman insanlara doğru olanı söylemiştir. Daha sonra güven duygusunun olmadığı yerde ihanet, yalan, ikiyüzlülük çoğalır. Bu özellikler arttığı toplumlarda ise insanların hayatı zorlaşır. Nasıl arkadaşlar? Biz şimdi çevremizdeki insanlara güvenmiyorsak mesela yaptığımız her şeyi ancak kendi gücümüzle yapmamız lazım. Ama insanların güveni çevrede var ise bazen işlerimiz kolaylaşır. Mesela bir yere bir şeyler bırakırız, o diğer işimizi hallettikten sonra oraya döneriz. Ama bir toplumda güven yok ise her işi, her şeyi kendimiz yapmalıyız. Çünkü görmeden işimiz rahat etmez. Onun için güven önemli bir şey arkadaşlar. Bu toplumun yaşamını da kolaylaştırır. Daha sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylemenin, sözünü tutmamanın, emanete ihanet etmenin birer münafıklık, ikiyüzlülük göstergesi olduğunu belirtmiştir ve insanları bu davranışlardan uzak durmalarını öğütlemiştir. Burada demek istediği şu, hani münafıklaşmak, ikiyüzlülük, bu İslamiyet'te yeri olmayan bir durumdur arkadaşlar. Şimdi bir insan Allahu Teala'ya mesela dıştan bakıyorsun diyorsun bu Allah yolunda bir insan, çok iyi bir insan. Ama adam kalben iman etmemiş, Allah'a inanmıyor. Sırf o çevredeki insanlardan, toplumdan tepki almaması için mesela dıştan kendini çok İslam'a bağlı, Allah'a bağlı bir kul olarak gösteriyor ama imanen, kalben Allah'a bağlanmamıştır arkadaşlar. Biz bunlara münafık diyoruz arkadaşlar dinen. Daha sonra affedici ve merhametli oluş arkadaşlar. Güvenilir oluşundan bahsettik. Sıra affedici ve merhametli oluşu. Merhamet sözlükte şefkat gösterme, acıma, yumuşak huylu olma gibi anlamlara gelir. En çok merhamet sahibi ise Allahu Teala'dır arkadaşlar. Çünkü Allahu Teala çok bağışlayıcı ve çok merhamet edicidir arkadaşlar. Daha sonra Hz. Muhammed'in en önemli özelliklerinin biri de merhametli oluşudur. Her insanın içinde merhamet olması. Merhamet, eğer siz insanlara merhamet göstermezseniz Allah-u Teala da sizlere merhamet göstermeyecektir arkadaşlar. Ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi 107. ayette geçiyor bu arkadaşlar. Yani Peygamberimiz örnek oluşundan dolayı insanlara merhamet ve rahmet olarak gönderilmiştir arkadaşlar. Daha sonra Hz. Peygamber bizzat merhametli olduğu gibi ümmetine de merhametli olmalarını tavsiye etmiştir. Merhamet etmeyene merhamet olmaz. Bu da bir hadistir. Buhari'den Edep 18'de arkadaşlar. Daha sonra rahmet peygamberi olarak gönderilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara karşı merhametli davranmıştır. Bu ahlaki davranış insanların ona iman etme sürecini hızlandırmıştır. Dedik ya, mesela siz iki insanı karşılaştırın. Bir yerde kötü bir insan ve insanlara sert davranan, bir yandan da iyi huylu, merhametli, güler yüzlü bir insan. Siz hangisini seçersiniz? İşte arkadaşlar o dönemde de Peygamberimiz iyi olan insandı, güler yüzlü olan, merhametli olan kişiydi. Zulüm gören insanlar daha çok kendini Peygamberimize tutmuştur. Onda bir kurtuluş yolu aramıştır. Bu da yani büyük bir şefkat, büyük bir merhamet, büyük bir ahlaktır arkadaşlar. Biz de inşallah bu şekilde kendimizi yetiştiririz. Evet, burada Ali İmran suresi 159. ayette bakalım bizlere ne demek isteniyor burada. Sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafın dağılır giderlerdi. Onları affet, onların bağışlanmasını dile. Hani burada arkadaşlar yani eğer Peygamberimizin yani bir işte temiz kalpli merhamet oluşu ya da insanlara ahlak yönden güzel davranması olmasaydı insanlar dağılırdı arkadaşlar. Daha çok Peygamberimizin yıkıcı özelliği değil, yapıcı bir özelliğe sahipti. Bir de burada diyor ki onların bağışlanmasını dile. Yani diyor ki işte insanlara bağışlama dilemesinden bahsediyor. Yani Peygamberimizin insanlara yumuşak davranmasının Allah'ın bir lütfu olduğundan bahsediyor. Daha sonra Hz. Peygamber Yüce Allah'ın o halde Burada diyor ki Hazreti Peygamber Yüce Allah'ın o halde sakın yetimi ezme. Duha suresi 9. ayet arkadaşlar. Burada diyor ki sakın yetimi ezme. Yani yetimin hakkını verilmesinden bahsediyor. Yetimi gözetmek, yetime herhangi bir eşitsizlik olmamasından bahsediyor. Allahu Teala bu şekilde emir vermiştir. Emrin gereği yetimlere karşı da duyarlı davranmış ümmetini de yetimleri koruyup gözetmeye teşvik etmiştir. Yani Peygamberimiz bunu yapıyorsa bütün insanların bunu yapmasını istemiştir. Burada da bir hadis daha var. İbn-i Mace'den Edep 6'da. Müslümanların evlerinin en hayırlısı içinde yetime bakılıp iyilik edilen evdir arkadaşlar. Yani en hayırlı ev hangisiymiş? İçinde bir yetime bakıp onu büyütmekmiş. Daha sonra adil olmak ve hakkı gözetmek. Doğruluk, eşitlik, denklik, her şeye hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk anlamına gelen adalet, sahip olunması gereken ahlaki değerlerden biridir. Yani biz diyoruz ya adaletli davranmak. Adaletli davranmak nedir? Herkese eşit sayıda yaklaşmaktır arkadaşlar. Zaten Peygamberimiz de bu şekilde davranmıştır. Daha sonra Yüce Allah insanlara adil olmalarını emretmiş. Adaletin belli kişilere, akraba ve zümrelere göre değil, herkese uygulanmasını gerekmiştir. Yani Allah-u Teala da bizden istedi, diyor ki kim işin ehliyse ona verin, herkesin hakkı neyse hakkını verin diyor. Bu da bizlere emredilmiş zaten. Daha sonra her türlü adaletsizliğin ve kötülüğün yaygın olduğu bir zamanda dünyaya gelen Hz. Muhammed, çünkü döneminde, cahiliye döneminde gelmiştir. En kötü dönemde dünyaya gönderilmiştir. İnsanlar arasında adaleti yeniden tesis etmek için elinden geleni yapmıştır. Peygamberimiz her zaman doğru yolu insanlara anlatmaya çalışmış. İnsanları o şekilde yetiştirmek istemiş. Yüce Allah'ın emrin gereği kendisine inanan, inanmayan herkese adaletle davranmıştır. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz bütün insanlara adaletli bir şekilde davranmıştır. Burada Maide suresi 8. ayet. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sakın sizi adaletsize sevk etmesin. Adil olun. Bu Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Burada demek istediği şu arkadaşlar. Yani İnsanlara karşı adaletli davranın. Bir toplumu kininizden dolayı adaletsizlik yapmayın. Çünkü bu şekilde Allah'a karşı gelmiş oluruz. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla görendir. Biz ne yapacağız? Herkesin hakkını vereceğiz. Kimseye haksızlık yapmayacağız. Yani sırf bazılarına kızıyoruz diye ona karşı adaletsiz olmayacağız arkadaşlar. Çünkü Allah-u Teala bizlere ne diyor? Adaletli davranın diyor. Daha sonra Hz. Muhammed çocuklar arasında adaletli davranma ve konusunda aileleri uyarmış, ayrım yapılmamasını istemiştir. Yani bir aile içinde herkese eşit bir şekilde davranılmasını istemiştir. Peygamberimiz bizleri bu şekilde uyarıyor arkadaşlar. Daha sonra müsamahakar olmak. Burada arkadaşlar müsamahakar yani budur. Bağışlamak, ayıplamamak, kolaylık göstermek gibi anlamına gelen müsamaha, insanların küçük hatalarını düzeltmesi için fırsat vermek ve onları anlayışla karşılamak. Yani burada insan bir hataya düştü mü ona işte azarlamamak, onu güzel bir dille uyarmak ve kendini mesela çeki düzen vermesinden insanları o toplumda küçük düşürmeyecek şekilde onu uyarmaktır. Yani gizlice gidip kulağına söylesin, bir köşeye çekip söylesin, onu ayıplamayacaksınız. Bu yaptığın yanlış işte kardeşim ya da dostum ya da Müslüman kardeşim, bu yaptığın yanlıştır. Bu yanlıştan dön diyoruz mesela. Bu şekilde uyarırız ve müsamahakar, yani bir fırsat daha vermektir. Müsamaha toplumsal huzurun sağlanması açısından en önemli bir değerdir. Kendisine yapılan zulümlere bile kin besleyip intikam peşine koşmamış, affetmeyi tercih etmiştir. Yani bize iyilik, bize kötülük yapan insanlar biz iyilik yapalım. Müsamaha gösterelim, belki doğru yolu bulur. Hz. Peygamber insanların hatalarına karşı anlayışla yaklaşmış ve onları olgunlukla karşılamıştır. Mekke müşriklerinin yaptıkları işkencelere rağmen onları affetmiş, af yolunu tutmuş, İslam'ı hızlı bir şekilde yayılması önemli bir rol oynamıştır. Yani Peygamberimiz kötülüklere karşı iyilikle cevap vermiştir. Bu da İslamiyet'in daha da genişlemesini sağlamıştır. Hz. Muhammed bireyler arasında müsamahanın hakim olması için gayret etmiş ve onlara müsamahakar ol, sana müsamahalı davranılsın uyarısında bulunmuştur. Daha sonra Allah Hz. Peygamber'e iyiliği ve affetmeyi ilke edinmesi istemiş. Yani biz iyilik ve affedici olacağız. Bu tabi Allah'ın bir gücü, kuvveti, bir şeydir arkadaşlar affetme. Biz sadece Allah bizden istediği için ve merhametli kalbimizin sesini dinleyerek, vicdanımızın sesini dinleyerek bu şekilde insanlara güzel bir şekilde davranacağız. Sen af yolunu tut, bağışla. Uygun olanı emret, bilgisizliğe aldırış etme. Diyor ki işte insanları affet, bağışlamada bulun, onun uygun olanı emret. Yani Uygun olan, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olanları emretti insanlara. Bilgisizliklere aldırış etme, yani bilgisiz, hiçbir şey bilmeyip de yorum yapan insanlara aldırış etme diyor burada. Araf suresi 199. ayette geçiyor. Daha sonra kendisini Taif'te başlayarak kovan halka beddua değil dua etmiş. Amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi affetmiş ve ümmetine örnek olmuştur. Burada Peygamberimiz Taif'te taşlanmıştır Zeyd bin Harise ile birlikte. Büyük bir eziyet görmüştür. Yine de onlara beddua etmemiştir. Hatta amcasını şehit eden Uhud Savaşı'nda Vahşi'yi de affetmiştir. Daha sonra Hazreti Peygamber aile bireylerine, çocuklara, arkadaşlarına ve farklı din mensuplarına karşı müsamahakar davranmıştır. Bir arada yaşadığı farklı din mensuplarıyla anlaşma yoluna gitmiş, onların haklarını korumuş ve garanti altına almıştır. Bu da Medine Sözleşmesi arkadaşlar. Oradaki Yahudi, Arap olmayan Müslümanlar ve Müslümanlarla birlikte bir sözleşme imzalamıştır arkadaşlar. Herkes kendi dinini yaşayacak. İşte hep birlikte, dışta ise hep birlikte olunmasını sağlamıştır. Hz. Muhammed şahsına yapılan kötülükler konusunda müsamahakar davranmış. Fakat Allah'ın emirlerinin uygulamasına asla taviz vermemiştir. Tabi çünkü emir ve yasakları uyması caizdir arkadaşlar. Onlara karşı gelmemesi hakkında taviz vermemiştir. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde sabır konusuyla devam edeceğiz inşallah. Hayırlı günler.